Onlar emanetlerine ve ahitlerine riayet ederler. Kendilerine verilen emanete ihanet etmezler. Mesela bir Müslüman bir Müslümana emanet bir tesbih mi vermiş? Onu ganimet bilip çarçur etmeye kalkmaz, emaneti sahibine tevdi eder. Bir Müslüman bir Müslümana emanet araba mı vermiş? Onu kelepir sayıp ya da ganimet bilip kırıp düğmez, çarçur etmez, götürür emaneti sahibine teslim eder. Bir Müslüman bir Müslümana emanet para mı vermiş? Ona ihanet etmez, emaneti sahibine tevdi eder. Bir böyle anlıyoruz. İnsan insan arası emanetler şeklinde anlıyoruz. Bir de Allah'ın kullarına verdiği emanetler var ya, o müminler o emanetlere de riayet ederlermiş. Nedir onlar? Mesela Allah bize emanet bir akıl mı verdi? Nerede kullanıyoruz o aklı? Emanetin sahibiyle istişare ediyor muyuz? Ya Rabbi, bu aklı nerede kullanayım? A kare, B kare, C kare, kurbanın bağırsağı, Fujiyama yanardağı, Everest tepesinin yüksekliği, filan ülkenin nehirleri, o nehirlerin debileri, rejimleri, filan ülkenin dağları, filan ülkenin gölleri, filan ülkenin iklimi, filan ülkenin bitki örtüsü. Ya ne olacak bunlar? Sadece bunları öğrenmede kullanıyorsanız bu aklınızı, ama biraz da Bakara'yı öğrenmede, biraz Ali İmran ve Nisa'yı tanımada, biraz Buhari ve Müslim öğrenmede kullanmıyorsanız, o zaman siz Allah'ın emanetine ihanet ediyorsunuz demektir. Allah size emanet bir ağız mı verdi? Nerede kullanıyorsunuz o ağızlarınızı? Peynirin küflüsünü tespitte kullanıyorsunuz. Adam attı mı ağzına peyniri 12'den vuruyor değil mi? Tamam, bu peynir yenir. Yak ya, bunda hayır yok diyor. Balın estetiğini tespitte kullanıyorsunuz. Muzun tadını tuzunu tespitte kullanıyorsunuz. Ama biraz da çocuklarınıza Kur'an sünnet anlatmada kullanmıyorsanız, biraz da çevrenize ayet hadis anlatmada, yani vahyin sözcülüğünde, kitabın ve sünnetin sözcülüğünde kullanmıyorsanız, o zaman siz emanete ihanet ediyorsunuz demektir. Allah size emanet bir çocuk mu verdi? O çocuğa vereceğiniz isimden tutun da o çocuğa ulaştıracağınız günlük eğitime varıncaya kadar emanetin sahibine sormak zorundasınız. Ya Rabbi, bu çocuk senin bende emanetin, sen verdin. Bu çocuğa önce ne öğreteyim, nereden başlayayım, seni nasıl tanıtayım, senin mülkiyetini, senin rububiyet ve uluhiyetini nasıl tanıtayım ya Rabbi diye emanetin sahibine sormak zorundasınız. Allah size emanet bir hanım mı verdi?
Yataktan yatağa cinsel arzularınızı tatmin eden bir aygıt göreceğinize, onları insan görseniz, onları Kur'an'la sünnetle tanıştırsanız, onların cennet yollarını açıp cehennem yollarına barikatlar koysanız, evde birlikte dersler yapsanız, işte kış geliyor, bu sene baştan sona Buhari'yi okuyacağız hatun, bu sene şu tefsir kitabını baştan sona okuyacağız diye bir ders başlatsanız, hanımlarınıza konuşurken yüzlerine baksanız, onları incitmeseniz, kırıp dökmeseniz, onları Allah'ın emaneti bilseniz, onları nikahla Allah tarafından emanet olarak size verildiğinin bilincinde onlarla bir ilişki içine girseniz olmaz mı? Değilse Allah korusun emanete ihanet ediyoruz demektir. Allah bize emanet bir kitap göndermiş. Nerede tuttunuz onu? Nerede kullandınız bugüne kadar? Nasıl bir diyalog kurdunuz kitabınızla? Allah size emanet bir peygamber göndermiş. Ne kadar sünnetini öğrendiniz? Kafanızda kaç tane peygamber hadisi var? Ne kadar peygamber uygulaması var? Allah'ın size gönderdiği o emanetleri çarçur etmeye, kelepir saymaya, Allah korusun onlara ihanet etmeye hakkınız yoktur.